Yerden devam ediyor. Şimdi aradan oynadı, Sagal'la oynadı. Sagal çaprazda, Sagal vurdu Muslera. Sagal'ın şutu, Muslera'nın kurtarışı.
Galatasaray savunması çizgi halinde. Umut Bulut onun ortası ceza alanı içine. Kafa kaleci Muslera. Pozisyonunda Lukoki ceza alanı içine. Muslera çıktı, kontrol etti.
Ko Muslera uzandı. Ev sahibi Maxim kaleye baktı. Maxim Muslera. Fernando Muslera'nın kurtarışı, korner. Şimdi Maxim'e. Alexandru Maxim Muslera. Lastik gibi uzamaya devam ediyor.
Brandsen Giuliano. Gulbrandsen şut Muslera. Fernando Muslera. Ağır ağır geliyor. Giuliano Muslera.
Yok. Sen daha demin şeydin.
Sosa şut pozisyonu, kaleye baktı, vurdu ve Muslera. Muslera uzandı. Maçın en net pozisyonu. Orta geldi. Ceza alanı, gol pozisyonu. Ozan kaleye baktı. Ozan vurdu dışarıya. Muslera uzandı.